Merhaba arkadaşlar. Bugün piyano dersinin ikinci bölümüyle karşınızdayım. Önceki ders do, re, mi, do, do bir şeydi unuttum ve re'yi öğretmiştim. Ve şimdi de fa, sol, la. Size bunları öğreteceğim. Ve diyezleri öğreteceğim size. Fa, sol, la'nın diyezleri. Yani fa diyez, sol diyez ve la diyez. Evet. Size şöyle bir yapın demiştim. Do, do, mi, re, do, do, mi, do, do, mi, re, mi, do, re, mi, do, re, re, do, mi, re, mi, do, mi, re, mi. Bunun gibi bir şey söylemiştim ya da do, re, re, re diyez, do diyez, re, do, mi, re diyez, sol diyez, re. Size bunları yapın demiştim. İnşallah yapmışsınızdır. Tabii piyanonuzda olmayabilir. Onu sonra alabilirsiniz. Hiçbir şey demiyorum. Şimdi sizlerle birlikte fa, sol, la. Bu üç notayı öğreneceğiz. Ve aradaki bu sefer üç tane diyez bemol notalarını göstereceğim. Evet. Geçelim. Şimdi fa, mi'den sonra gelen yanındaki notadır. Fa. Tabii bunu şöyle çalacaksınız. Yine baş parmak do'da. Do, re, mi, fa. Tabii bütün notaları bir an çalınca do, re, mi, fa, sol, la, si, do diye bir şey geliyor ama tabii 8, 9 parmağımız bir yerde olmadığı için bunu çalamıyoruz. Bunu sonra sonra öğreteceğim. Şimdi fa'dan sonra sol. Yani sağdaki nota sol. Bu iki tane notanın arasındaki siyah tuşlu fa diyez, yani sol bemol. Şimdi fa, sol ve la. Sol, la.
La solun sağında olan bir tuştur ve ortasında sol diyez yani la bemol vardır. La'nın çaprazındaki notada la diyez ve daha öğrenmediğimiz, diğer videoda öğreneceğimiz si notasının bemolü. Bemoller notanın, yani o siyah notanın bemol olması için mesela şu an neye basıyorum? Sol bemol. Değil mi? Ama bu aynı zamanda fa diyez oluyor. Yani diyez olması için siyah tuşun sol çaprazındaki notanın o nota olması lazım. Fa. Mesela bu notanın sol çaprazındaki fa. Yani bu sol, sol diyorum ya. Fa, fa diyez oluyor. Ve onun çapraz sağındaki nota sol. Yani bu da sol bemol oluyor. Anladınız mı olayı? Yani çaprazdaki diyez, sol çaprazdaki diyez, sağ çaprazdaki bemol. Şimdi size la'ya kadar bir elle nasıl çalabileceğinizi göstereceğim. Şöyle baş parmak yine do'da. Do, re, mi. Sonra üçüncü nota yani orta parmağınız mi'ye geldiğinde, bu biraz zor bir hareket. Mi'ye geldi, baş parmağınızı mi yanındaki nota yani fa'ya götürüyorsunuz şu şekilde. Fa'ya bastığınızda eliniz böyle olacak. Sonra sol, la, si ve do'yla bitiyor. Yani şöyle hızlısı. Anladınız mı olayı? Yani böyle sıra notayla giderken dın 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 dın. Eğer bunu geri dönüş yapıyorsanız, yani böyle yapıyorsanız Şöyle. Orta parmağınız la'ya gelecek bir şekilde koyuyorsunuz. Sonra geriye gidiyorsunuz bu sefer. La, sol, fa. Sonra orta parmağınızı mi'ye koyuyorsunuz. Mi, re, do. Yani dönerken giderken, dönerken, giderken, böyle dönerken de yine bu oluyor. Bugün size bunları öğrettim ve şimdi size bir şu öğrettiğim altı notayla size bir ödev vereceğim. Ödevimiz şu. Ay, siyah bastım yanlışlıkla. Bu. Yani ilk önce do, mi, re diyez, do diyez, re bu vardı. Sonra eliniz, yani baş parmağınız fa'ya geçiyor. Sonra fa, la, si diyez, fa diyez, sol, si diyez, sol diyez, fa diyez, sol. Sonra da tabii ki de la diyez. Bunu hızlı şöyle. Anladınız mı? Evet. Herhalde anladınız diye düşünüyorum. Şimdi tekrarlıyorum. Yavaş yapacağım. Elimi iyi izleyin. Yani anladınız yani. Ta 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 tam, ta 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 tam. Yani yavaşça tekrar gösteriyorum.
Olay bu. Yani şimdi öğrendiğimiz 6 nota ve 5 tane siyah notayla yani kaç tane tuş oluyor? Yani 6 ile 5, 11 tane tuş öğrendik. Bu tuşları sizlerle çalışmanızı istiyorum. Ve sadece tuşlarla ilgili bir ödev vereyim. Sadece. Şöyle do diyez, fa diyez, re diyez, la diyez, sol diyez. Tekrar yapıyorum bak. Yavaş yapacağım. Tabii bunu yapmayacaksınız. <laughs> Öylesine çaldım. Piyanosunu olan var. Bu size göstereyim iki şeyi çalışsınlar lütfen. Bak, bakın size profesyonel öğretiyorum. Yani yoksa bir derste sayı bir do. Ben size bir derste, birinci derste yani 5 nota, bu derste 6 nota öğrettim. Yani bunları toplayınca 11 nota öğrettim. 11 tane tuş öğrettim denir. Yani iki ders toplayınca size 11 tane tuş öğrettim diye geçer. Evet. Şimdi bir şarkı vardı. Çalabilecek miyim? Hatırlamıyorum. Çok, çok eskiden çaldığım bir şarkı. İzmir Marşı. Tekel sizin çalabileceğiniz bir şey seviyede diye hatırlıyorum. Evet, öyle bir seviye. Ha, bakın. Sol. Diğer yerden mi'ye. Sol, mi, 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 mi. Re, sol, mi, sol, mi, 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 mi.
Sol, fa, sol bir şeydi yani. Yok. Sonra öğretip size gösteririm. O yüzden bu dersimizden bitişi olsun. Umarım öğrettiğim bu altı notayı iyice ezberlersiniz.
Demir Hocam, bize o zaman güzel bildiğin bir şarkıyı çalarak bir bitir dersi de şöyle parmaklarını görelim.
Efendim? Güzel bildiğim bir şarkı. Kaç şarkı olur?
Yani bir iki tane şarkıyı çalarsan mutlu oluruz.
Tamamdır. Ben bir sınava katılıyorum. Bu sınavın bir tane şarkısı. Bundan önceki bir şarkı da şöyle bir şarkı oluyor. İlk başta çaldım C2 idi. Şimdi C1 çaldım. Şimdi B3 3 diye bir şarkım vardı. Onu çalayım size. Bu şarkı var. Bir de son olarak C2 diye bir şarkım vardı diye hatırlıyorum. C2'de. O da şöyle bir şarkı.
Bu benim sınavımdan 4 şarkı.
Elinize sağlık. Teşekkür ederiz hocam.
Rica ederim.
Sonraki videoda buluşuruz artık.
Artık. Hadi görüşürüz.